Günaydın. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Selam. Uzun zamandır yayın açmıyordum. Konuşamıyordum. Uzun zamandır sizlerle konuşamıyordum. Söyleyeyim. Gerçekten çok yoğunum. Şu anda e, geldim ben. Bugün istediğiniz harfler varsa videonun altına yazabilirsiniz. İstediğiniz harfleri yazın çünkü bir iki saat sonra herhalde video çekmeye geçeceğim ben. Sesim iyi geliyor mu bu arada? Fazla bağıramıyorum. Hoş geldin. Bu arada bugün hani şimdi attım ya beş tane video falan attım. Onları ben daha bu sabah çektim. Yani saat yedi kırkta falan uyandım. yedi kırkta uyandım. Şu an üç video da yükleniyor. En son yüklendi mi bilmiyorum. Etrafı da göstereyim biraz. Ee, daha da nasıl gidiyor sizden? <laughs> Allah erken kalktım, video çektim. Şu an üç tanesini yükledim, öyle yayına geçtim. Herhalde videolar şu an yüklenmiştir. Hoş geldin Mina. Nasılsın? İyiyim, çok teşekkürler. Sen nasılsın?